Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün trigonometride artık sinüs kosinüs teoremine geldik. Tabii ki sonlara doğru geliyoruz artık. Şimdi sinüs kosinüs teoremi ve daha sonrasında ne olacak? İşte trigonometrik fonksiyonlar, periyotlar var ve köklerle birlikte artık trigonometriyi tamamen ne yapmış olacağız? Patates etmiş olacağız. Şimdi bugünkü arkadaşlar bakın dersimizde, yani bu konumuz bizim için önemli. Çünkü sınavda ÖSYM genelde buradan soru soruyor. Bilginiz olsun. Özellikle kosinüs teoreminden neredeyse her yıl soru geliyor. Zor değil, sadece dikkat etmemiz lazım ve bu kosinüs teoremini bugün artık işi bitirmemiz gerekiyor, öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi hadi bakalım, hazırsak başlayalım arkadaşlar. Bakın ilk olarak tabii ki şöyle ben evet bakıyorum, sinüs teoremiyle başlıyorum. Şimdi sinüs teoremi, bakın normalde aslında biz bunu geometriden biliyoruz. Geometride zaten bunu alan konusunda gördünüz. Ama ben yine burada bahsediyorum ki olayı tamamen bir öğrenelim eğer geometride kaçırdıysanız. Şimdi bizim bir teoremimiz var. İki tane, biri sinüs, diğeri kosinüs. Bakın bu sinüs teoremi kenarlar ve bu kenarların karşılarında işte atıyorum o kenarlara ait açılar arasındaki bağlantılar demektir. Nedir bunlar? Mesela sinüs teoreminde eğer ki ben kenarı biliyorsam bu kenar A, bu oran yani A'nın sinüsüne o açının sinüsüne oranı. Bakın B'nin buradaki B'nin gördüğü açı oranı B bölü sin B. Aynı şekilde C bölü sin C ne olmuş oluyor? Bunlar birbirine eşit. Bu aynı zamanda bize neyi veriyor? Burada yani hani biz bir üçgenin çevresine arkadaşlar çizdiğimizde bir çember oluşturduğumuzda biz buna ne diyoruz? Çevrel çember diyoruz. İşte bu aynı zamanda çevrel çemberle bağlantılı. Yani bu ne olmuş oluyor? Aynı zamanda 2R'ye eşit, yani çevrel çemberin ne oluyor? Çapına eşit olmuş oluyor. A bölü sin A, B bölü sin B, C bölü sin C eşittir 2R dediğimiz formül, yani sinüs teoremi olmuş oluyor. Şimdi sorumuza bakalım. Bakın burada 87. sorumuzda diyor ki bize yandaki ABC üçgeninde demiş. BAC bakın 150 derece, BC 4, çevrel çemberin yarıçapı nedir? Şimdi kenarla açı arasındaki oran yani 4'ün sin 150 dereceye oranı eşittir 2R. Yani çevrel çemberin ben yarıçapını R dersem 2 çarpı R olmuş oluyor. Sinüs 150 nedir? Sinüs 30 yani 1 bölü 2. O da eşittir 2R, yani 8 eşittir 2R'den R ne geliyor? Tabii ki de 4 gelmiş oluyor. Bizden istenen ne? Çevrel çemberin yarı çapını soruyor. Cevap da nedir? 4 olmuş oluyor.
Şimdi geldik 88. sorumuza. Bakın burada yine bize neyi vermiş? Sonuçta kenarlarla bakın açılar var ve tanjantını soruyor. Şimdi burada bakın açı var değil mi? Karşısında kenar, açı, kenar. O zaman şöyle yapıyorum. 6 bölü sinüs 90 artı alfa eşittir 4 bölü bakın sinüs alfa diyorum. Verilen ifadeyi düzenlersem sadeleştiriyorum. Bakın 2, 3 diyorum. 3 bölü sin 90 artı alfa. 90 olduğu için isim değiştirecek. Bakın cos alfa eşittir 2 bölü sin alfa. Tanjant neydi? Sin bölü kosinüs. Yani bunları yer değiştirirsek ne olur? Sin alfa bölü cos alfa 2 bölü 3. O da nedir? Tanjant alfa. Tanjant alfa nedir? 2 bölü 3. Yani cevap ne oluyor? B seçeneği gelmiş oluyor. Şimdi geldik kosinüs teoremine. Bakın asıl olay bu kosinüsle alakalı. Şimdi kosinüs teoremi arkadaşlar yine kenarlarla o açı arasında bir bağıntıdır bu. Nasıl oluyor bu? Şimdi A'yı bulacak olursak A'nın açısıyla A kenar arasındaki nasıl bir olay var? Bakın şimdi A'nın karesi A kare eşittir diğer kenarların kareleri toplamı B kare artı C kare eksi diyorum. Aynı iki kare farkı gibi düşünün sanki. İki kare fark diyorum. Tam kare açılım gibi düşünün. A kare bakın A'yı bulurken ne yapıyorum? A kare. Diğerleri B kare artı C kare eksi 2BC bunların çarpımı. Buradaki hangi kenarı buluyorum ben? A'yı. O zaman çarpılıyorum. Cos A diyorum. Bakın zor değil. Sadece buna şuna dikkat edin. Nereden bakıyorsanız, hangi açıdan bakıyorsanız arkadaşlar o açının hemen karşısına bakacaksınız. Bakın açımız ne? A. Tekrar söylüyorum. A'nın karesini buluyorum. Eşittir diyorum. Hemen yanlarında kollarının karelerini al. B kare artı C kare. Eksi bunları çarp 2 katı 2BC çarpı cos A. Mesela ben B'ye bakıyorum. B'nin karesi. Bak açımız ne? B açısı doğru mu burası? B'nin karesi. Hemen kenarları, diğerleri boşta kalanların karelerini al. A kare artı C kare eksi 2AC çarpı cos B diyorsun. Geliyorum mesela C'ye. Ne oldu? C'nin karesi. B kare artı A kare diyorum. Eksi 2AB ne oluyor? Çarpı cos C diye bunu yazabilirsin. Şimdi bakalım hemen sorumuza. 89'da bize ne diyor? ABC üçgeninde AB3, AC2, 120 derece BCN X, buna göre demiş X diyor kaçtır diyor. Bakıyorum şimdi ne demiştim ben? Burada açı ve kenar var. Hemen yazıyorum x'in karesi eşittir diyorum. Boşta kalan kolların kareleri toplamı 3'ün karesi, 2'nin karesi 2 çarpı 3 çarpı 2 çarpı Cos 120 derece bitti. Şimdi yazalım bunu. Bakın x kare 9 artı 4 eksi kaç oldu? Bunu çarpabiliriz. 6, 12 diyorum. 120 nedir? Kosinüs 60'a eşit. Hani ama burası bakın şöyle düşünün. Geniş açı eksi cos 60 derece. Bunu yazabilirim. Cos 60. Cos 60 ne? Sinüs 30 yani 1 bölü 2. Bakın x kare 13 artı 12 çarpı 1 bölü 2'den sadeleştiriyorum burayı. 6. X'in karesi 19. Her tarafın kökünü alıyorum. Neyin kökü? Zıkkımın kökü, yani karekök oluyor. Karekök de arkadaşlar cevap ne? Tabii ki de kök 19, yani C seçeneği olmuş oluyor. Akıyoruz maşallah. <laughs> Şimdi geldik 90'a. Bakın ABC üçgeninin kenar uzunlukları ABC olmak üzere B kare C kare eksi A kare eşittir eksi BC ifadeleri veriliyor. A'yı soruyor. Hemen burada şunu yapın. Bakın üçgeni bir çizelim. Arkadaşlar benim bir üçgenim var. Canım üçgenim. Böyle soruya sevgiyle yaklaşın. ABC olacak. Bakın şöyle ABC diyorum. Bu kenar A'dır. Tamam mı? Bu kenar B'dir. Bu kenar da C'dir. Şimdi bana bir şey vermiş. B kare artı C kare eksi A kare eksi BC demiş. Tamam, ben normal A açısını sorduğu için kosinüsü uyguluyorum. Bak diyorum ki A'nın karesi eşittir. Burası kolların kareleri toplamı. Yani B kare artı C kare eksi 2 çarpı BC çarpı cos A açısı diyorum. Şimdi buradan şunu yapabilirim. Bak B kare artı C kare gördüğüm yere şunu yazabilirim. İsterseniz bunu karşıya atalım. Bakın ne geldi? B kare artı C kare eşittir A kare eksi BC oldu. Al şimdi bunu da burada yerine yaz. Yani bakın buraya ne yazıyorum? A kare eksi BC diyorum. Şimdi A kare eşittir A kare eksi BC eksi 2BC. Sakın 3 tane demeyin çünkü yanında ne var? A var. Şimdi arkadaşlar bunlar birbirini sıfırladı. BC'yi karşıya atalım. BC eşittir 2 eksi 2BC çarpı cos A açısı. Bakın bunlarda ne oluyor? BC'ler birbirini götürdü. Eksi 1 bölü 2 eşittir kosinüs A açısı. Kosinüsün hangi değeri 1 bölü 2'dir? Cos 60 ama bu geniş açı eksi olduğundan dolayı o zaman bu ne oluyor? Bakın direkt olarak açıyı yazayım hatta. A nedir? 120 derece. Neden? Çünkü cos, bakın cos 60 arkadaşlar. Burası 60 olsa 1 bölü 2. Ama eksi var. Geniş açı olması lazım. Hemen 180'e tamamlayın o zaman. A ne oluyor? 120 derece, yani E seçeneği olmuş oluyor. Mantık bu şekilde. Bakın zor değil. Sadece burada dikkat edeceksiniz. Ne var? Açıyla kenar arasında bir bağıntı var arkadaşlar. O bağıntıyı kurmamız gerekiyor. Yani bunu geometride de gördünüz. Şimdi trigonometride de en azından üstünden geçmiş oluyoruz. Ve burayı böyle güzel bir şekilde en azından soru kaçırmayalım. Çünkü bakın buradan soru geliyor, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar geldik 91. sorumuza. Bakın diyor ki bize ABC üçgeni demiş. AB diktir demiş. AC demiş. Tamam. AC 4 demiş. 6 demiş. Neyi soruyor? X soruyor. O zaman benim hemen oradaki açı lazım bana. Bak buradaki açıya ben alfa dersem o zaman buradaki açı ne olur? 180 eksi alfa olur. Böyle yazabilirim. Değil mi? Şimdi buradan şöyle yapıyorum. Direkt açıyla karşısı arasında bir bağıntı vardı. Neydi bu? X'in karesi. Bak x kare kosinüs teoremini uyguluyorum. 4'ün karesi artı 2'nin karesi. Yani bunların kareleri toplamı. Eksi 2 çarpı 4 çarpı 2 çarpı cos alfa dedim. Şimdi ben cos alfayı bilmiyorum. Bulurum cos alfayı da. Nereden bulurum? Bak buradaki açının ben bir kosinüsünü alayım. Cos 180 eksi alfa eşittir 4 bölü 6 değil mi? Bakın 4 bölü 6. Cos 180 eksi alfa nedir? Eksi cos alfa 2 bölü 3. O zaman cos alfa ne? Eksi 2 bölü 3 olmuş oluyor. Yani burası aslında ne? Eksi 2 bölü 3 oldu. Yerine yazalım. X kare eşittir 16 artı 4. Bakın buradan ne geliyor? Biraz kesirli gelecek. 16 32 değil mi? 4, 16, 32 bölü 3 oluyor. Her zaman böyle arkadaşlar bakın. Yani tam sayı gelecek diye bir şey yok. Hatta biliyorsunuz ki ÖSYM geçen yılki sorularda ne yaptı? Kesirli geldi. Birçok şey kesirli geldi. Yani böyle kesirli ifadelerle uğraştırabilir. Çünkü AYT'de zaman var. Zamansal anlamda bir problemimiz yok. Bilgisel olarak problemin varsa, pratiksel olarak problemin varsa sıkıntı yaşarsın. Yani biliyorsan zaten çözecek kadar süren var. Hani TYT gibi bunu düşünmeyin. Onun için hani bilgi düzeyinizi arttırmaya çalışın AYT'de. Bakın burada x kare ne oldu? X kare şurası ne geldi? 20. 3 çarpı 20 60, yani 92 bölü 3 oldu. Her tarafın karekökünü alırsak arkadaşlar. Bakın her tarafın karekökünü alıyorum. Var mı diye bir şey bakıyorum şöyle bir. 16 4 dedik. X soruyor. X dedik artı oldu. Evet. 4 çarpı 4 16, 32 bölü 3 dedik. 60 92. Evet 92 bölü ne oldu? Şöyle aldık. Daha sonrasında bakın x değerimiz de geldi. Kök 92. Burada bir 69 var. Bir yeri yanlış yazdım diye düşünüyorum. Nereye yanlış yazdım? Bakalım hemen. 4'ün karesi, 6'nın karesi. Evet DC 2 demiş. Tamam. 16 verdik. Tamamdır. Evet orayı da yazdık. Neresi 90'da? AB ile AC birbirine dikti. Direkt kosinüsünü aldım oranın. Kosinüs ne oldu? 4 bölü 6 oldu. 2 bölü 3. 180 eksi alfa dedik. O da ne geldi? Kos alfa eksi 2 bölü 3. Şu ana kadar problem yok. Evet tamam. Şimdi bakıyorum 92, 92, 92. Evet tamamdır. Demek ki burayı düzenleyeceğiz arkadaşlar. Hani bir an sıkıntı var mı diye bakıyorum. 92 nedir 92? Bakın 4 çarpı 4'e bölünüyor değil mi? 23. Bakın 4 çarpı 23. Yani 2 kök 23 bölü kök 3. Her tarafı kök 3 ile çarpıyorum. O da nedir? 2 kök 23 ile 3 çarpalım. 69. Alt taraftan ne geliyor? 3 geliyor. Yani cevap 2 kök 69 bölü 3, yani B seçeneği olmuş oluyor. Tamam. Mantık bu şekilde. Şimdi geldik 92'ye. Bakın ABC'de kirişler dörtgeni diyor. Arkadaşlar bakın kirişler dörtgenin özelliğini bilmemiz lazım. Geometriden biliyoruz ama ben yine buradan bahsediyorum. Kirişler dörtgenin özelliği şu arkadaşlar. Karşılıklı açıların ölçüleri toplamı nedir? 180 derecedir. Yani diyelim atıyorum ben buraya alfa dersem burası nedir? 180 eksi alfadır. Karşılıklı açıların toplamı 180 derece olacak. Tamam mıdır? Temel mantık bu. Şimdi verilen ifadeye bakıyorum burada. Ne diyor bize? Kosinüs alfayı soruyor. O zaman ben buradan şöyle bakın bir hani ortak bir BD çizeyim. Bunların her ikisi içinde ortak olan kim? BD. Ben buraya x dersem, her iki taraftan da kosinüs teoremini uygularsam nedir bu kosinüs teoremi? Yani x'in karesi eşittir diyorum. 3'ün karesi artı 2'nin karesi. 3'ün karesi artı 2'nin karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 2 çarpı bakın cos alfa diyorum. Bu aynı zamanda bu x kare, bakın alt taraftan da yazacak olursam bunu da yazayım. X kare eşittir diyorum. Ne oldu? 4'ün karesi 1'in karesi. Bak 1'in karesi artı 4'ün karesi eksi 2 çarpı 4 çarpı 1 çarpı cos 180 eksi alfa. Diğeri de geniş açı. Sadece olay bu. Bir daha yazmayın. Burası nedir? Eksi cos alfa. O zaman bunları ben birbirine eşitleyeceğim şimdi. Bakın üst tarafına geliyor. 9 artı 4. Eksi kaç oldu? 4 12 çarpı cos alfa eşittir. 16 17 eksi diyorum. Eksi de buradan oldu. Artı oldu. Çünkü eksi cos alfadan dolayı artı oldu. Ve burası ne geldi? 8 cos alfa oldu. Şimdi arkadaşlar bakın bunu buraya gönderelim. Bunu da buraya gönderelim. Burası neydi? 13'tü. Eksi 4 eşittir 20 çarpı cos alfa. Bakın cos alfa ne geldi? Eksi 1 bölü 5 geldi. Zaten bizden istenen ne? Tabii ki de kosinüs alfa olmuş oluyor. Tekrar söylüyorum, kirişler bakın arkadaşlar kirişler dörtgen özelliğini kullandım. Burası alfa ise burası nedir? 180 eksi alfa. Öbür taraftan D'yi sorsaydı o zaman ben buraya beta derdim. 180 eksi beta. Ona göre işlem yapıyorsunuz. Şimdi kosinüs teoremi x'in karesi. Bakın kenarların kareleri toplamı çarpı 2 çarpı gördüğü açı kos alfa. Alt taraftan uyguladım. 4'ün karesi 1'in karesi yaptık. 180 eksi alfa. Buradan ne geliyor? Geniş açı olduğu için orası ne oluyor? Artıya dönmüş oluyor. Onu da yazmış olduk. İşlemi yaptığımda ne geldi? Kosinüsün değeri eksi 1 bölü 5 olmuş oluyor. Ve böylece arkadaşlar ne yapmış olduk? Evet, yani şeyi bitirmiş olduk. Kosinüs teoremini de bitirmiş olduk. Dediğim gibi hani burası Bakın zor olan bir yer değil. Özellikle hani sınavda soru getiriyor arkadaşlar. Onun için buraya önem gösterelim. Dikkat edin. Şimdi yapmanızı istediğim ne? Dedik ya trigonometriyi bağımsız olarak hep şunu söyledim. Parça parça ilerleyeceğiz. Parça parça kendimizi güçlendireceğiz. Ona göre hareket edeceğiz. Ne yaptık? İlk başlarda bakın tabi birim çemberden başladık arkadaşlar. Birim çember tarafını öğrendik. İşte atıyorum trigonometrik fonksiyonlara geçtik. Yani hep soru çöze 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 adım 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 geleceksiniz. Şimdi bu videoda ne anlattım ben size bilerek bakın parça parça gidiyorum. Sinüs kosinüs teoremi. Şimdi elinizdeki kitaptan ya da kitaplardan, hani normal soru bankalarında bunlar karışık. Onun için ben fasikül diyorum. Yani mutlaka ve mutlaka taktiklerle trigonometri fonksiyonuna arkadaşlar fonksiyon diyorum. Şeyini fasikülünü mutlaka bitirin. Şimdi orada gerçekten yine çok değişik sorular göreceksiniz bu konuyla ilgili. Hatta şöyle söyleyeyim. Son 2-3 yıldır da çıkan soruların çok benzerleri bakın o kitabın içerisinde mevcut. Yani yakaladığım sorulardan. Onun için bitirin diyorum. Orada hani 5 soruyu da garantileyeceğimiz bir fasikül. Onu güzel bir şekilde bitirirseniz yani ne demektir? Piyasada sanki şöyle düşünün. 5-6 kaynaktan bakın soru çözseniz o kadar soru bulamayabilirsiniz. Çünkü bu fasikülün içerisinde ciddi sorular var. Onun için önemsiyorum ve trigonometri az değil arkadaşlar. Limit, türev, hani integral ne kadar bizim için önemliyse trigonometri de o kadar önemli. Çünkü soru sayısı çok fazla. Onun için buralara önem gösterelim. Şimdi ödeviniz nedir? Direkt sinüs kosinüs teoremi. Bundan elinizdeki ne varsa, hangi fasikül varsa, benim fasikülüm farklı bir şey önemli değil. Ne yapıyorsunuz? Soru çözüyorsunuz. En az 40, 50, 60 tane soru çözün. Artık buradan gelen soruyu kaçırmayacağız. Tamamdır. O zaman bir sonraki artık dersimizde ne olacak biliyor musunuz? Bakın orada arkadaşlar periyotları ve trigonometrik fonksiyonları, yani ters trigonometrik fonksiyonların mantığını göreceğiz. Çünkü orası çok önemli. Çünkü niye önemli? Direkt soru gelmiyor ama orası bize kökler için, yani bir sonraki videoda artık aslında işimiz neredeyse bitmiş olacak. Çünkü kökleri de orada mantığını görmüş olacağız. Zaten iki tane videomuz kaldı. Artık trigonometriye bay bay diyeceğiz. Evet, o zaman bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.